Abi iyi mouse ya. Gerçekten iyi mouse. Rahatlıkla alabilirsin. Bak normalde bir videoya girerken hiç böyle söylemem. Yani evet al ya da alma gibi bir şey benim söyleme yetkimin olduğunu düşünmüyorum genellikle. Fakat bu mouse bana bu istisnayı yaptırdı dostum. Neden bu istisnayı yaptırdı dersen de anlatacağım. Her detayına değineceğim. Ama öncesinde bu videoda herhangi bir reklam ya da işbirliği olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü işte ya abi reklam almışsın, reklamını yapıyorsun ya da işte işbirliği abi sponsoru övüyorsun falan diyenler olabilir. Hayır dostum. Hatta hani bu markayla hiçbir bağım yok. Hiç konuşmuşluğumuz, daha öncesinde de falan hiçbir iletişimimiz olmadı. Bu mouse'u hatta kendim bile satın almadım. Benim bir arkadaşım vardı. Dedi ki bak hocam ben böyle böyle bir mouse aldım ve beni çok şaşırttı. Dilersen sen de bir incele bak, hatta videosunu çekmek istersen videosunu çek. Ben de onun üstüne giriştim. Yaklaşık dört beş gün mouse deneyimledikten sonra oturdum ve bu videoyu çekiyorum. Hatta o deneyimden sonra bu mouse bana böyle bir giriş yaptırdı. Dilerseniz dediğim gibi lafı daha fazla uzatmayalım. Aşağıdan siz abone olup videoyu beğenirken ben hemen mouse'un detaylarına ve neden bu mouse'u bu kadar sevdiğime geçeyim dostlarım. İncelemeye ilk kutu içeriğiyle başlayalım. Daha sonra teknik detaylarına, ıncına cıncına falan değiniriz. Zaten kutunun kendisi üç bin lira. Bak sen mouse'u bedavaya alıyorsun.
Tabii efendim.
Ya bir kutunun karşılaması bu kadar hoş olabilir. Normalde standart, yani üretim bandından çıkmış ve böyle hani custom, özel üretim değilse ya da sayılı sayıda üretilmediyse genellikle bu tarz kutularla çok zor karşılaşıyoruz. Burada gerçekten premium segmente böyle taş çıkaracak, hatta premium segmenttekilere böyle dişini kırdıracak kalitede bir kutu var. Açılışı çok güzel, kutu içeriği çok güzel. Tabii hani kutu içeriği çok az bak ama gerçekten çok az daha zengin olabilirdi. Ama dediğim gibi yine standart normal bildiğimiz markalara göre çok zengin olduğunu hala düşünüyorum. Kutu içeriğinden ne çıkıyor derseniz ilk olarak açtığımızda mouse kendini yukarı atıyor ve çok güzel bir şekilde bizi karşılıyor. Mouse'un altında da sekiz bin hertz'lik alıcısı dahil olarak kutu içeriğinden geliyor ki alıcının şekli şemali falan da gayet düzgün. Aynı zamanda mouse'umuzun rengiyle uyumlu örgü bir kablo görüyoruz. Burada hani parakort gibi böyle esnek bir örgü düşünmeyin dostlarım. Daha sert bir örgü ki zaten bu mouse kabloyla kullanım için pek mantıklı bir seçenek değil. Ona da değineceğim. Masanızda falan özelleştirme yapıyorsanız hani mouse'unuzda uyumlu bir kablo olduğunu söylemek mümkün. Aynı zamanda burada iki adet skatez geliyor. Bunlardan biri büyük yapıdayken biri küçük yapıda. Bu skatezler mouse'un altına takılı olarak gelmiyor. Siz istediğiniz bir skatezi direkt mouse'un altına takıp kullanabiliyorsunuz. Hani bu noktada bunun kullanıcıya sunulmuş olması, hangi skatezin tercih edilecek olması çok güzel bir detay olmuş. Ben burada markayı fazlasıyla takdir ettim. Onun dışında kutunun üzerinde belli başlı özellikler var falan ama burada buna değinmeyelim. Dilerseniz gelin mouse'un önce sensöründen başlayarak yavaş yavaş size neler sunduğuna, neden bu kadar iyi olduğuna yakından bakalım dostlarım. İlk olarak sensöre baktığımızda burada PixArt'ın P A W otuz dokuz elli sensörünü görüyoruz. Kendisi sektör zirvesi, hatta sektörün zirve standardı diyebiliriz. Razer dahi birçok marka PixArt'la çalışıyor. Bu sensörü özelleştirip kendi mouse'larında kullanıyor.
Burada da bu sensörü görmek beni fazlasıyla tatmin etti. Zaten bu fiyatlarda ve bu kalitede bir ürün aldığımızda artık en iyi bileşenleri hedefliyoruz ya da işte herhangi bir bileşenden kısılmasını beklemiyoruz. Peki bu sensör bize neler sunuyor derseniz de burada ilk olarak sekiz bin hertzlik oldukça yüksek bir raporlama hızından bahsedebiliriz. sekiz bin hertzin belli başlı avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Avantajlarını gözle hissetmek falan çok zor. Yani çok böyle nadir durumlarda sekiz bin hertz ya evet hocam acayip mantıklı oldu, çok işime yaradı dersiniz. Yani hatta onu fark edemezsiniz de. Ama yani şu anda sektörde en iyi sunulan şey buysa ve bu mouse da bize bunu sunuyorsa bunu söylemek gerekiyor. sekiz bin hertzin yanı sıra bu mouse başka bize neler sunuyor derseniz de burada yedi yüz elli I P S'lik oldukça yüksek bir tarama hızı mevcut. yedi yüz elli I P S ya dediğim gibi zaten standart bir kullanıcı için dört yüz dört yüz elli falan fazlasıyla yeterliyken yedi yüz elli yine sektör standardında, hatta sektörün zirve standardında bir değer bizler için. Ki bu mouse da bunları bizim için sunuyor. İvmelenme hızına geldiğimizde ise burada elli G'lik bir ivmelenme görüyoruz. Bu da yine sektör standardı diyebiliriz. Tabii belli başlı mouse'larda işte altmış G, yetmiş G'leri falan görebiliyoruz. Ama dediğim gibi elli G ile yetmiş G arasındaki farkı öyle hani insan gözü ya da insan tepkisiyle anlamak çok mümkün değil dostlarım. Özellikle rekabetçi oyunlarda falan bizi fazlasıyla tatmin edecek değerler bunlar. Yani sensör konusunda herhangi bir eksimiz ya da ya abi keşke şurası şöyle olsaydı diyeceğimiz bir yer yok. Onun dışında diğer bir önemli kısımsa switchler. Burada Omron switchler kullanılıyor. Şimdi birçok insan Omron'a karşı ön yargılı olabilir. Ya hocam işte double click yapıyor, işte hocam altı ay kullandım switch patladı falan diyebilir. Çok haklılar da. Fakat burada standart bildiğimiz Omron switch değil, Omron'un optik switchleri kullanıyor. Bu noktada gayet iyi ve başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. Özellikle klikler gayet crispy dediğimiz o böyle çıt çıt hissiyatı sizlere sunuyor. Kliklerin arasındaki boşluklara baktığımızda ise öyle rahatsız edici bir boşluk burada görmüyoruz. Gayet tepkisel ve hızlı çalıştığını söylemek lazım. Herhangi bir boşluk olmayışıyla da anlık olarak refleksinizi mouse'a yansıtabiliyorsunuz dostlarım. Kablosuz mouse'larda bir diğer önemli olan kısım olan M C U'ya baktığımızda ise burada Nordic'in elli iki sekiz yüz kırk M C U'sunu görüyoruz. Bu M C U da kablosuz mouse'larda özellikle stabilite ve istikrarı sağlama konusunda fazlasıyla önemli. Burada da yine sektör tarafında bilinen ve en iyi kalite olarak adlandırdığımız M C U'yu kullandığını söylemek gerekiyor. Onun dışında bu mouse'la denediğim ve gerçekten dener denemez beni kendine aşık eden bir diğer detay da var. Daha öncesinde işte seksen gram mouse kullandım, elli gram mouse kullandım falan. Fakat burada otuz altı gram gibi ve hani deliksiz yapıda otuz altı gram gibi oldukça iddialı bir ağırlık bizlere sunuluyor.
Ki ya bak, bu mouse'u elinize aldığınızda beni çok daha iyi anlayacaksınız. Gerçekten hissetmiyorsunuz. Yani siz aslında elinizi hareket ettiriyorsunuz. Altında bir mouse olmuş oluyor. O denli bir deneyim farkı yaşatıyor sizlere. Ki işte normalde şey diyebilirsiniz ya abi ben ağır mouse kullanıyorum, ağır mouse seviyorum. Ki ben de bir zamanlar öyleydim. Ama gerçekten bu kadar hafif bir mouse'a alıştıktan sonra ağır bir mouse kullanmak sizlere işkence gibi gelecek. O yüzden bu mouse'un bence en albenili kısmı, yani artık bu sensörleri her yerde görebiliyoruz. Diğer teknik detayları çoğu mouse'da görebiliyoruz. Hatta biraz daha uygun fiyatlara bu şeyleri görebiliyoruz. Ama dediğim gibi ağırlık kısmı, özellikle bu kalite sunulurken böyle bir ağırlık sağlanması. Ne demek istiyorum bu kaliteyle? Mouse'u elinize aldığınızda böyle hani yapı kalitesine bakmanız gerekiyor. Bu mouse'da yanlarda, üstte falan kullanılan plastik gerçekten oldukça iyi ve verimli. Burada işte herhangi bir gıcırdama ya da öyle bir tıkırtı tukurtu falan gelmiyor. Mouse aldığınızda elinize gayet hani otuz altı gramlık ağırlığa rağmen tok hissettiriyor. Özellikle bir mouse alacaksınız. Abi ben işte rekabetçi oyuna aşığıyım, hastayım, takıntılıyım falan diyorsanız ve hafif bir mouse arıyorsanız bu mouse alınabilecek listeler arasında birinci, ikinci sıraya kesinlikle yazılmalı dostlarım. Bunun dışında dediğim gibi işte mouse fiyat performans diyorum. Normalde işte sekiz bin hertz'lik alıcıları kutu içeriğine dahil olarak gördüğümüz çok az durum var. Fakat burada öyle bir şey yok. sekiz bin hertz'lik alıcı, yani normalde başka başka markaların sekiz yüz dokuz yüz bin liraya sattığı ve kutu içeriğine bir türlü dahil etmediği bu alıcı burada kutu içeriğine dahil olarak geliyor. Yan tarafta iki tane programlanabilir tuş var. Bunları da yazılımı üzerinden kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ki yazılım kısmına da geleceğim. Orada da muhteşem ama gerçekten muhteşem bir detay var. Burada insanlara en çok hani bu mouse'u alayım mı almayayım mı dedirtecek konuysa mouse'un shape'i dostlarım. Bildiğiniz gibi bir mouse alırken işte her şeyi söyleyebiliriz. Yok işte sensörüydü, yok o suydu bu suydu. Ama günün sonunda hani mouse elinize oturdu mu oturmadı mı? Biraz bunu tartışıyoruz ki bu mouse da öyle her kesime hitap eden ya da çok standart bir shape'e sahip değil. Burada biraz daha böyle özellikle claw tutuş dediğimiz, yani pençe tutuşu yapan insanlara daha uygun olduğunu söylemek mümkün. Başka yerlerde görebilirsiniz, işte palma da uygun falan diyenler olabilir. Kesinlikle palm tutuşla bu mouse'la rahat etmeniz pek olası değil. E, avucunuzun ayası bu mouse'a oturduğunda hani parmaklarınız yukarıda kalıyor. Onları böyle mouse'un üstüne tam olarak oturtmak için ayrı bir efor harcamanız gerekiyor. O yüzden özellikle palm tutuşa sahip insanların ben bu modele yönelmesini pek tavsiye etmiyorum dostlarım. Hibrit ve hani Claw'a daha yakın bir hibrit kullanımınız varsa ya da Claw kullanıyorsanız o zaman bu mouse gerçekten sizin altınızda çok deli fişek bir şeye dönüşebilir. Batarya kısmına baktığımızda ise burada iki yüz elli miliamper görüyoruz. Ya gönül ister de tabii daha büyük miliamperli bataryalar görmek ama eğer ki hani bu ağırlığı istiyorsak böyle bir bataryada görmek zorundayız ki sekiz bin hertz'de öyle uzun sürelerde gitmiyor ama size rahatlıkla iki üç günü çıkartabiliyor dostlarım. Mouse'un sol tarafına geldiğimizde ise burada bir bildirim ledi görüyoruz. Bildirim ledi işte şarj olup olmadığını ya da şarjının ne kadar kaldığını bize bildiriyor. Aynı zamanda D P I değişikliklerinde de bizi haberdar ediyor. Öte yandan alt tarafa baktığımızda ise burada mouse'u açıp kapatabileceğimiz bir switch bulunuyor. Hemen altında da D P I'yi değiştirebileceğimiz bir buton bulunuyor. Yazılım desteği tarafına geldiğimizde ise burada web driver'ını görüyoruz. İnternetten bu mouse'un dongle'ını tanıttığınızda direkt olarak web driver'ına bağlanabiliyor ve herhangi bir şey indirmeden direkt Chrome üzerinden ya da kullandığınız tarayıcı üzerinden bu mouse'un ayarlamalarını, yani işte D P I'ini, sensörünü, yok L O D değerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Ki L O D'a baktığımızda da sıfır nokta yedi milimden iki milime kadar bir ayarlama seçeneği bizlere sunulmuş. Aynı zamanda işte makro atabiliyorsunuz falan. Burada yazılımla birlikte birçok özelleştirmeyi rahatlıkla yapabiliyorsunuz dostlarım. Ki herhangi bir şey indirmediğimiz için de benim fazlasıyla beğenimi kazandı bu noktada. Yani umarım bütün modeller böyle olur. Yani bilgisayar bir yazılım çöplüğüne dönüşmez. Bu yüzden WebDriver'ı benim artık yeni mouse'larda görmek istediğim, standart olmasını istediğim bir durum. Diyerek de herhalde söylemediğim bir şey kalmadı dostlarım. Bu saydığım özelliklerle bu mouse benim beğenimi kazandı. Şu an liste fiyatına baktığımızda iki bin dokuz yüz üç bin liraları falan görebiliyoruz. Hatta bazen indirimlerle iki bin altı yüz iki bin beş yüz liraları falan yakalanabiliyor. O yüzden takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum dostlarım. Tabii yine karar sizin dostlarım. Dediğim gibi benim fazlasıyla beğenimi kazanan bir model oldu. Siz bu model hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullanan dostlarım varsa uzun dönemde işte bir sıkıntısı oldu mu ya da bir sorunu oldu mu? Bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtsinler. Uzun vadede nasıl bir deneyim yaşadığınızı mutlaka anlatın. Diğer alacak arkadaşlarımıza da rehber olsun bu yorumlar. Deyip ben kaçıyorum. Umarım herkesin hoşuna giden ve faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.